Merhaba arkadaşlar. Ütopya Çiçek Evime, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır böyle ekim dikim videosu çekememiştim. Bugün kargolarım vardı. Onları yaptım, bitirdim. E, dükkanı süpürüp silmeden önce şöyle bir e, kocaman bir monsteram var arkadaşlar. Monstera deve tabanım. E, onun saksısını büyütmem lazım. Artık saksı tartmıyor. Bunun saksı değişimini yaparken sizlerle bir paylaşmak istedim. Hatta şöyle uzaklaştıracağım. Tripodumu masanın üstüne kurdum. Bakın. Hiçbir yerlere sığmayan böyle koskocaman bir monstera. Şöyle yaprakları kırılmayacak şekilde şuradaki masaya koyayım. Ee, saksım da bu arkadaşlar. Böyle kocaman bir saksım var. Hava gerçekten çok sıcak. Bugün e, dün ve önceki güne göre biraz daha hava sıcaklığı düştü ama bugün günlerden pazartesi. E, çarşamba günü ülke genelinde rekor sıcaklık olacağı söyleniyor. E, vallahi bilemiyorum. Belki de dükkanı bile açmam. E, burada açık camım var zaten. Camı açık bırakırım. Belki bir ara gelip bitkileri havalandırırım ve evden dışarı çıkmam diye düşünüyorum. Çünkü sıcaklar insanı gerçekten çok zorluyor. Lafı çok uzatmayayım. Böyle derince bir saksım var arkadaşlar. Bunun içine dikeceğim. Dikmeye çalışacağım daha doğrusu. Aslında böyle büyük bitkiler tek başına e, dikmesi biraz gerçekten zor oluyor. Çünkü bir kişinin tutup bir kişinin e, saksısından çıkarması lazım ama şöyle bir uğraşacağım bakalım. Burada yaprak kenarında e, kuruyan damarları varmış. Onu aldım. Şöyle yatıracağım. Yaprakları kırılmayacak şekilde. Bakayım şöyle. E, şurada da minik bir küreğim vardı. Bununla şöyle saksının kenarlarından biraz araya girip yumuşatmaya çalışacağım. Bu arada dün akşam yemek yaparken elim kesildi. Ufak bir kesik ama mikrop kapmasın diye bantladım. Merak etmeyin. Şöyle köklerini de çok fazla hırpalamak istemiyorum. Çünkü bayağı bir büyüdü arkadaşlar. Ee, aldığımda bu kadar büyük değildi. Aslında hava çok sıcak. Bu havada e, toprak değişimi olmaz ama ben şimdi bunun toprağını, e, köklerini hiç e, yerinden kıpırdatmadan, yani toprağını ufalamadan dikeceğim için sadece saksıyı büyüteceğim. O yüzden sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Çünkü sulasam e, suyu bile toprak artık emmiyor. Çok çabuk kuruyor. Bitkinin yapraklarını da kırmak istemiyorum açıkçası. Çünkü çok büyük. İnşallah sağlıkla dikerim.
Evet, bayağı bir yerinden oynadı. Ee, şu alt kısmına baktım, saksının altına. Bazen alttan da böyle kökler çıkmış oluyor. O zaman saksıyı kesmek zorunda kalıyoruz. Bitkinin kökleri zarar görmesin diye. E, ama bu saksıyı da başka bir şeyde kullanırım diye düşündüm. Bayağı büyük bir saksı. Artık hiçbir şey ziyan etmiyoruz arkadaşlar. Hayat o kadar pahalı ki her şeyi değerlendiriyoruz. Bakın kurumuşları da alıyorum. Bu monsterayı nasıl bakıyorum onu da söyleyeyim size, nasıl bu kadar büyüttüm. E, kışın çok soğukta benim bu dükkan biliyorsunuz çok soğuk oluyor. Önceki videolarımda da bahsetmişimdir. U F O yakıyorum kışın. Burada doğalgaz yok, binamızda var ama e, dükkana zamanında doğalgaz çekilmemiş, doğalgaz hattı. E, soğukta iç mekan bitkileri pek keyifli olmuyor arkadaşlar. Üşüyorlar. O yüzden ya eve çıkaracağım bu sene kalan büyük bitkileri ya da e, bir çaresini bulacağım. Yazın e, ne yapıyorum? Sık sık suluyorum arkadaşlar. Foşur foşur hortumla suluyorum. Yapraklarını ıslatıyorum. Eskiden sadece nemlendiriyordum yaprakları. Ama şimdi e, kapıya çıkartıyorum. Haftada bir kere en az böyle büyük iç mekan bitkilerini hortumla iyicene adam akıllı sulayıp hem yapraklarını hem toprağını e, suluyorum. Ayrıca bunu mesela büyük kovaya su doldurup arkadaşlar içine oturtarak da o şekilde de sulama yapıyorum. Gerçekten bu beni zorladı. Öf, kan ter içinde kaldım. Şimdi bir kişinin bunu tutup çekmesi lazım ki zarar vermek de istemiyorum. Gerçekten çok güçlü sıkışmış içine. Halbuki yanlardan da bayağı gevşetmeye çalıştım. Biraz daha şöyle yapacağım bakalım. Olmadı, saksıyı mecburen veda edip keseceğim. Bayağı da kalın saksı arkadaşlar. Böyle bir saksı almaya kalksak şimdi bir sürü para. Ee, diğer bir büyüyen bitkileri de saksıyı yıkayıp temizleyip e, buna dikebilirim. O yüzden değerlendirmek istiyorum. Eskiden böyle saksıları e, kumaşlarla, çimentoyla kaplayıp dekoratif saksılar yapıyordum ama inanın hiç fırsatım yok. Evet, çıktı arkadaşlar. Sonunda başardım. Bakın çok güzel kök yapmış. Şunu şöyle alayım. Ee, şimdi şöyle kenarda tutacağım. Saksının içini göstereceğim arkadaşlar. Biraz toprak koydum içine. Böyle karışımım vardı. Ee, bunu oturtacağım. Ölçtüm zaten yüksekliği ne kadar olacak diye. Şimdi saksının içine ortalayacağım. Şu tripodun boyunu biraz daha mı yükseltsem, nasıl yapsam? Şöyle dursun. Hemen toprak kovamı getireyim.
Ve kenarlarını dolduracağım. Şöyle dursun devrilmeyecek şekilde. Üf, gerçekten ter içinde kaldım sıcaktan. Hareket ettikçe insan daha çok terliyor. Evde klima var, Allah'a şükürler olsun. Ee, kaç gündür hiç kapanmadan gece gündüz yanıyor arkadaşlar. Olmayanlara Allah yardım etsin. Gerçekten klimayla bile e, diğer odalara geçtiğimiz zaman nefes alamıyoruz. O derece yani. Ama işte şikayet etmemek lazım. Kışın da soğuklardan şikayet ediyoruz. E, üşüyoruz. Ama böyle de bunaltıcı sıcaklar olunca yine şikayet etmeden duramıyoruz. Şurada zaten Temmuz'un sonuna geldik. E, Temmuz, Ağustos, ondan sonra yine havalar serinlemeye başlayacaktır. E, yaz gelince doğalgaz faturasından tasarruf yapacağız diyoruz. Bu sefer klimalarla ya da vantilatörlerle elektrik faturaları maalesef yüklü geliyor. Yani masraftan kaçış yok. Onun için çok çalışmamız lazım. Hayatın şartlarına yetişebilmek için. Şimdi birazcık bunu çevireceğim şöyle. Masayı da çok sallamak istemiyorum. Tripodum tam e, boşta duruyor çünkü. Bu bayağı bir toprak alacak arkadaşlar. Saksım oldukça büyük. Ama en azından suladığım zaman e, hiç olmazsa toprağı bir müddet nemli kalacaktır. Şöyle önce kenar boşlukları dolduruyorum ki bitki yerinden oynamasın. Toprağımın içinde ne var? Arkadaşlar e, açıkçası kalan toprakları karıştırmıştım ben buna. E, orkide toprağı var, kokopit var, Hindistan cevizi torfu, ponza taşı var, bol perlit var. Onun dışında e, küçük kil bilyelerinden var. Yavaş salınımlı gübre var. Galiba biraz solucan gübresi de karıştırmıştım. Ondan da var. Gayet verimli bir toprak. Bu bence daha da büyüyecektir. Şöyle biraz daha çevireceğim çünkü bu tarafta boşluk var. Aslında ben bunu yukarıda askılarım var. E, dükkanın tavanında. Ortada çok yer kaplıyor diye asıp sallandırıyordum. Orayı çok sevdi, daha da büyüdü. Ama şimdi de çok gösterişli oldu. E, o yüzden böyle büyük bir saksıya dikip dükkanın ortasına koymak istiyorum. Kırmızı halımın üstüne. En azından dükkanın önünden gelip geçenler direkt gözü çarpıp bunu göreceklerdir.
Şöyle biraz daha çevireceğim. <laughs> Boyumu geçti. Şu alt kısımlarını da doldurursam herhalde rahat görebiliyorsunuz. Toprak dökülsün, problem değil. Daha e, süpüreceğim çünkü dükkanı, kargoları yaptım. Hava çok sıcak olduğu için kargoları e, toprağını saksılardan sıyırıp topraksız ve saksısız gönderiyorum bu hafta. Hem e, kargo kolilerimiz çok daha ufak oldu arkadaşlar. Sadece bitkileri elyafla ve tuvalet kağıdıyla sardığım için kolilerimiz daha ufak oldu. Hiç olmazsa kargo ücreti çok fazla tutmasın diye düşündüm. Hem de e, toprağın ne kadar olsa nemi oluyor. Sıcakta kapalı e, saksıda dikili kalsın istemedim. Bazı böyle çok tanecikli olan işte sedum türleri ya da e, grapto bronzeler vardı. Çoklu olan. Onları sadece saksıyla gönderiyorum. Çünkü onların toprağını ayırırsam bitkiler darmadağın olacak. E, alan arkadaşlarımız da onların o formunu beğenerek aldı diye tahmin ediyorum. O yüzden toprakları da kuruydu. Onları sadece saksılı olarak göndereceğim. Evet, şöyle birazcık sallayayım. Zaten suladıkça toprak biraz daha aşağı çökecektir arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Ben bunları e, dışarıda da bir sürü iç mekan bitkileri var. Havalansın diye dışarı çıkardım. Onlarla birlikte hepsini akşam hortumu takıp sulayacağım arkadaşlar. Evet. Birazcık telefona yumruk atmış olduk. Şimdi şunu bir ortaya alayım. Telefonu elime alacağım. Ortada göstereceğim size arkadaşlar. Şöyle bir götüreyim. Koskocaman çok güzel oldu. Gerçekten muhteşem oldu. Şunu alayım. Şöyle şöyle göstereyim. Bakın. Böyle koskocaman. Şahane oldu. Gerçekten. Tamamen dükkanda yeri kapladı. Evet, dışarıda çıkarıp bunlarla birlikte birazdan e, hortumla bir sulama yaparım. Hepsi ferahlasın. Ben yapraklarını da bol bol e, hortumun ucuna yalnız e, duş başlığı gibi başlığım var arkadaşlar. Onunla sulama yapıyorum. E, hepsi sisler gibi, böyle yağmur yağar gibi sulanmış oluyorlar. Monsteramızı bu şekilde diktik. E, videomu izlerseniz, beğeni yaparsanız, kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok memnun olacağım. Hepinize sevgiler gönderiyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.